Kebaplarımız hazır.
Kebaplarımız artık pişti. Hazır.
Patlıcan kebabını çektik, Urfa'yı çektik. Kanat,
Kanat çok güzel duruyor.
tavuk şiş,
Allah Allah.
mantarlı kebap,
Bütün kebaplar var. Er, Ergun kanat.
Karışık ızgara oldu bu. Evet.
kuzu şiş,
Kuzu şiş. Pirzolayı alıyor ustam şu anda. Pirzolayı da attı.
pirzolamız.
Vay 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 vay. Kebap şöleni var.
Şimdi Adana'mızı çekiyoruz.
Ankara'da. Adana'da geldi. Urfa'da geldi.
Aynen.
Evet. Müthiş bir sunum. Domatesler de tamam. Biberler de geliyor.
Evet.
Organik biberler. Ve sayın seyirciler artık kebaplarımız hazır. Çok güzel bir spesiyel oldu. Son maydanozlar da geldi. Artık dönere geçebiliriz. Sevgili izleyiciler, şimdi de muhteşem Ankara döneri. Nedir efendim? Dana mıdır?
Dana eti, e, dananın but kısmından kullanıyoruz.
Hemen keselim o zaman yavaş.
Ku- kuyruk yağı kullanıyoruz.
Evet, Hasan Bey şu anda ustamız kesiyor döneri. Hafif yağlı bir döner.
Tabii. Kuyruk, kuyruk var, kuzu boşluk var.
Kuzu döş var içinde. Kuzu boş.
Kuzu boşlukta yumuşak olması için kullanıyoruz. Kuyrukta zaten döner de olmazsa olmaz.
Hemen bunun sıcak sıcak yenmesi lazım.
Tabii. Aynen öyle.
Kaç gram koyuyorsun?
yüz gram. Fazlası var, eksiği yok.
Evet. yüz gramı koyduk. Domatesini, garnitürünü de koyuyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şu anda müthiş lezzetler var sofrada. Evet, bunların hepsini görmüştük ama salataları görmemiştik. Ee, salatalarımız çok güzel, cevizli.
Evet. Evet, özel bir salata. Cevizli e, çoban salata yaptık.
Ayranlar var.
Ayranlarımız var. Yayık ayran kendi imalatımız.
Denilen kadar var mı?
Aynen. Dana eti olması.
Gerçekten çok güzel. Vallahi bravo.
Ankara'nın Şirin ilçesi Nallıhan'dayız.